Merhaba Kral Altılı arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Bugün İzmir yarışları var. 17 Mart 2019 Pazar günü. 9 yarışlık bir program var. Saat 2'de başlayacak olan birinci altılı yarışımız var. İzmir'in hava durumuna gelince İzmir güneşli bugün arkadaşlar. Çim pistlerde normal çimde koşulacak. İki tane çim yarışı, maiden çim yarışı var İzmir'de ve son ayakta koşuyor. Bir de 3 tane var. Özür dilerim arkadaşlar. 3 tane çim yarışı var. Üçü de 14 safkanın koştuğu bir yarış. Çimler iptal olmaz. Ona göre bilginiz olsun diyorum. Hafta sonu bugün güzel olsun. İzmir'de olacak kişiler için Hipodromunda, İzmir Hipodromu'nda çocuk tiyatrosu olsun. Atla terapi merkezi olsun. Güzel sağlanaklar, şeyler yaptılar. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi birinci altılıyı birazdan sizlerle paylaşıyorum şimdi arkadaşlar. Şurada bir safkanı daha yazmaya unutmuşum. Onu da sürpriz hanesinde ilave ettik arkadaşlar. Evet. Şimdi şartlı 15, şartlı 5, 3 yaş 1900'de ise arkadaşlar ağır kilosuna rağmen formda olan bir safkanımız var arkadaşlar. Burada 1 numaralı Heaven 8 Notch Trip Özcan Yıldırım idaresine koşturuyor. Alternatif tek atmak isteyenler var ise atabilirler arkadaşlar. Daha sonra 2 tane dişi 3 tane dişi safkan var. 2, 3 ve 6. Burada Gilo Ragazza Alper Oğluk idaresini istiyor, koşuyor. 3, bir tane ikincilik, 3 tane birincilik ve son yarışı üçüncülük elde etmiş bir dişi tayımız var. Daha sonra 4 numaralı Sky Leget Akın Sözen idaresinde koşturuyor arkadaşlar. Son olarak 3 numarayla Çalı Kuşu'nu Doğukan Palor idaresinde değerlendiririm arkadaşlar. Öncelikle 1, 2, 4 slash 3 numaraydım. Eğer çok küçük kupon yapacaklar var ise 1 numara Heavy Notch Trip'i tutmak isteyenler varsa 1 numarayı tek atabilirler. İkinci ayak Maiden 3 yaş 1300'de ise arkadaşlar 14 safkanın koştuğu bu yarışta kumdan çime geçecek olan 4 numara kırmızı Mustafa Çiçek idaresinde ve formda bir safkan ve Mustafa Çiçek ile uygun sağladılar. Daha sonra 1 numaralı Ağadadaş Eküresi 2 numarayla birlikte koşturuyor. Mertcan idaresinde 2 aprantinin de güzel yarışlar çıkaracağını düşünüyorum. Daha sonra bir süre ara verip çimde daha iyi koşacağını düşündüğüm 7 numara Emir'in Gözdesini 3 safkanla değerlendirelim arkadaşlar. Son olarak Mürsel Kayış ile koşturacak olan 14 numara Sakura Sav'ı sürpriz hanesine değerlendirdim arkadaşlar. Öncelikle burası 4-1-7, sürpriz hanesinde ise 14 numarayı değerlendirdim arkadaşlar. 14 numaranın da galabı çok iyi, hoşuma gitti. Bu yüzden dolayı bakalım yarış hayatının da Çok kötü yarışlar sergiledi. Bugün bakalım nasıl bir yarış sergileyecek, hepimiz de izleyelim arkadaşlar. Kısa vade 7-4 yaş dişi taylarda koşacak olan bu yarışta ise arkadaşlar 6 safkanın koştuğu bu yarışta 4 safkandan 6 safkandan 2 tanesi ekürü, 2 ile 4 ekürü, 3 ile de 5 ekürü arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar ben burada son yarışında bir üst gruba çıkmış olan bu yarışta formda tuttuğum Aydura'yı görüyorum. Ama ben Aydura'nın burada Ezdi Geçti'yle ve Berengül'e yetişeceğini düşünmüyorum. Çünkü Berengül'le Ezdi Geçti ekürü ve birisinde Halis, birisinde Ahmet Çelik var. Tek rakip olarak Gülüşlü'yü görüyorum ama ben Ahmet Çelik'le Halis Karataş'ın ben bu yarışı bırakacağını düşünmüyorum. Çünkü biri Aldaha yavrusu ve diğeri de Ay'a bakan yavrusu arkadaşlar. Ben alternatif olarak Ezdi Geçti'yi tek atıyorum. Günün bir diğer ayağına geldiğimiz zaman ise saat 3.30'da başlayacak olan şartlı 4, 4 yukarı 1600'de ve ikinci altının ayağı olan arkadaşlar burada öncelikle ben buraya hepsi demek isterdim ama fakat yerim olmadığından dolayı sadece burada kaç numarayı değerlendirmedik arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tek White Toward 7 numarayı değerlendirmedim arkadaşlar. Yeri var ise burayı kapatabilirler ama ben sırasıyla öncelikle son yarışı güzel olmasa da formda olduğum Victoria Wright'ı Gökhan Gökçe idaresinde favori hanesinde yer alıyor. Daha sonra güzel yarışlar çıkartan ve İzmir pistini de çok iyi bilen Alaçatı Ağası bugün uyumlu aprantisiyle formda aprantilerden birisi koşturuyor. Daha sonra bir türlü bekleneni veremeyen inatçı karakteriyle sürekli tabela içerisinde yer alan 2 numaralı Dimension, daha sonra 10 numaralı Hayt Presure Sinan Özen idaresinde değerlendirim arkadaşlar. Bir slaç yapıp 3 numaralı Flower Hair Nevzat Çavdı idaresinde, 8 numara Victoria Vine Akın Sözen, 5 numaralı Street Card Mehmet Kaya ve son olarak 4 numaralı Nureda Ali Alpakut idaresinde değerlendirdim. Yeri olanlar var ise buraya hepsi diyebilirler arkadaşlar. Küçük oynayacaklar var ise sıralamaya göre hareket edebilirler arkadaşlar. Günün bir ayağı saat 2. altılığında ikinci ayağı olan ve birinci altının 5. ayağı olan Maiden 3 yaş 1300'de ise arkadaşlar son yarışı 8. elde eden bugün farklı koşacağını düşündüğüm dişi tayı Gülseren'i Sinan Özen idaresinde görüyoruz. Daha sonra bir türlü bekleneni veremeyen bugün Nurettin Şen idare koşturacak olan 5 numaralı Versiyon ve hayatında 2 yarış görüp birisinde 3. olan ve sonunda tabela dışında yer alan 7 numaralı bir tek bence bu safkanlar yeterli diyorum. Sürpriz hanesine ise çim yarışının daha iyi koşturacağını düşündüğüm 9 numaralı Gölyazı dişi tayı ben sürpriz hanesinde yer verdim. Eğer bu safkanlar dışına çıkacak olursa ise arkadaşlar 3 ile 4'ü yazabilirsiniz, bilginiz olsun. Ben burada bu kadar safkanların yeter olacağını düşünüyorum. Grup 1 derbi yarışında 4 yukarıda 2200 mesafesinde koşacak olan bu yarışlarda ise Mükemmel iki tane seri birinciliği olan Can Dadaş favori hanesinde yer alıyor. Türkiye'de de sanırım tek atacağını düşünüyorum. Daha sonra ise 5 numaralı Knova Ahmet Çelik idaresinde mesafesine koşuyor ve ekürü avantajını yer alıyor. 1-5 ayırmaksızın dedim. Daha sonra 2 numaralı Kroger ve 8 numaralı El Nuna uyumlu jockey ile Halis Karataş idaresinde koşturuyor arkadaşlar. Ben burada 4 safkanın yeterli olacağını düşünüyorum. İsteyenler var ise, farklı yerlerde tek atacaklar var ise, eğer 1 numarayı tek atacaklar var ise 5. ayakta ve son ayakta at değerlendirebilirler arkadaşlar. Valla çay saatimdi. İkinci altıyı da birazdan sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Onun da öğle yemeği saatim var 2-2.30'da. Bir 10 dakikasını sizlere ayırmaya düşüneceğim. Kanalıma abone olan arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Kanalımız hızla büyümeye başlıyor. Yavaş yavaş günde 1-2 kez abone olanlar var. Lütfen abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu ay sonuna doğru 400'ü geçelim diyorum. Sizlerle birlikte 400'e ulaşırsak çok güzel olacağını düşünüyorum. Sizler de bana katkı olmuş olursunuz arkadaşlar. Ben at saklamıyorum. Bilginiz olsun. Tahminim şu şekilde arkadaşlar. Kutucuk işaretini aldıklarım küçük kupon 37 lira. Büyük kupon ise arkadaşlar 161 lira 28 kuruş. Bilginiz olsun arkadaşlar. Dediğim gibi 3. 4. ayağı biraz geniş tutabilirsiniz. Hepsi yapabilirsiniz. Ortak oynayacak kişiler var ise, eğer kafada bir numara tek atacaklar var ise ikinci ayağa 1, 4, 7, 14, 3. ayak 2 tek, 4. ayak hepsi, 5. ayak 5, 7, 9, 10. Eğer yeri olanlar varsa 2 ile 3 yazabilirler. Son ayak 1, 2, 5, 7, 8 deyip küçük bir oyun yapabilirsiniz. Daha çok küçük düşer. Şansınız bol olsun. Ağzınız atlar ganyan olsun. Sağlıcakla kalın diyorum arkadaşlar. İkinci altıları da birazdan vereceğim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ben sadece sizden destek bekliyorum arkadaşlar. Başka da hiçbir şey istemiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın deyip hepinize bol şanslar. Yazdığınız atlar ganyan olsun deyip bu videoyu da burada sonlandırıyoruz arkadaşlar.